Herkese merhaba. Düşünün ki size dünyanın en büyük onurlarından biri veriliyor ama siz saf bir sevinç yerine omuzlarınızda inanılmaz bir ağırlık hissediyorsunuz. İşte 1957 yılında tam da parçalanmış bir dünyanın ortasında Nobel ödülünü kabul eden Albert Camus'un hissettiği tam olarak buydu. Bugün onun o unutulmaz konuşmalarına dalacağız ve kriz zamanlarında sanatçının rolü hakkında bize neler söylediğini birlikte anlamaya çalışacağız.
Camus, konuşmasını neredeyse ironik bir şekilde bu eski bilgiye atıf yaparak başlıyor. Bu aslında onun "bizler öyle sıkıcı, sakin zamanlarda yaşama şansına sahip değiliz" deme şekli. Ama bu bir şikayet değil, bir durum tespiti. Onun neslinin sanatçıları etraflarında olup biten çalkantılı dünyaya öylece gözlerini kapayamazlardı. Çünkü zaten fırtınanın tam ortasındaydılar.
Aralık 1957'de Camus o sahnede Nobel'i almak için durduğunda havada sadece bir kutlama yoktu. O, bu ödülü bizzat rahatsız edici bir onur olarak görüyordu. Neden mi? Çünkü o görkemli törenle dışarıdaki dünyanın acımasız gerçekliği arasındaki o devasa uçurumun farkındaydı.
Dünyaya baktığında ne görüyordu? Totaliter rejimler tarafından susturulmuş yazar dostlarını, kendi vatanı Cezayir'in korkunç bir savaşla paramparça olduğunu, hal böyleyken onca insan karanlıkta acı çekerken o nasıl spot ışıklarının altında durup bu ödülü kabul edebilirdi ki? İşte bu soru onun içini kemiriyordu ve tüm konuşmasının da merkezine oturacaktı.
Camus için sanat asla bir fildişi kuleye kaçış olamazdı. Tam tersine sanat bir köprüydü. Sanatçıyı atölyesinin o yalnızlığından çıkarıp onu doğrudan insanlığın ortak sevinçleri ve kederleriyle buluşturan bir köprü. Yani sanat onun için son derece toplumsal bir sorumluluktu. Ve bu sorumluluk artık öyle önceki nesillerin sanatçılarının taşıdığı gibi bir sorumluluk değildi. Camus'e göre modern sanatçının içinde bulunduğu arena bir asırlık kaos tarafından kökünden değiştirilmişti.
Şöyle bir düşünelim. Camus'un nesli, kelimenin tam anlamıyla Birinci Dünya Savaşı'nın ateşinin içine doğdu. Genç yetişkinler olarak faşizmin yükselişine, İkinci Dünya Savaşı'nın dehşetine tanık oldular. Bu da yetmezmiş gibi hayatlarını Soğuk Savaş'ın nükleer yok oluş tehdidi altında yaşadılar. Camus'a göre böylesi bir dünyada saf bir iyimserlik artık bir seçenek değil, düpedüz bir hayaldi.
Yani artık mesafeli bir gözlemci olma dönemi bitmişti. Sanatçılar hayatın bu kanlı gösterisini tribündeki güvenli koltuklarından yorumlayan izleyiciler değillerdi. İsteseler de istemeseler de kendi zamanlarının çatışmalarının tam ortasına, yani arenanın içine itilmişlerdi.
İşte tam bu noktada o sarsıcı kadırga mahkumu metaforunu kullanıyor. Camus'e göre her sanatçı kendi çağının kadırgasına zincirlenmiş durumda. Herkesle birlikte o da kürek çekmek zorunda. Tarihin akıntılarından kaçması mümkün değil. Bu imge hem o kaçınılmazlığı hem de o ortak sorumluluğu o kadar net ortaya koyuyor ki.
Peki, tarihe bu zorunlu katılım karşısında sanatçılar için ne gibi seçenekler var? Camus, burada iki büyük ayartı, iki büyük tuzak görüyordu. İlk bakışta çekici görünen ama ona göre her ikisi de sanatçıyı yanlışa götüren iki yol.
Camus'un burada zekice ortaya koyduğu şey şu. Bu iki aşırı uç, yani sanat sanat içindir diyen kaçış sanatı ve saf propaganda sanatı aslında aynı madalyonun iki yüzü. İkisi de birer yalan. Biri gerçekliği görmezden gelerek işlenen bir ihmal yalanı, diğeri ise gerçekliği siyasi amaçlar için eğip bükerek işlenen bir manipülasyon yalanı. Kısacası sanat ister kendi fil dişi kulesine çekilsin, ister bir ideolojinin borazanı olsun, Camus için her iki yaklaşımda başarısız olmaya mahkum. Peki neden? Çünkü ikisi de insan deneyiminin o yaşayan, çelişkili ve çoğu zaman acı veren gerçeğine sırtını dönüyor, ona ihanet ediyor.
Peki, eğer bu iki yol da birer çıkmaz sokaksa sanatçı için gerçek patika nerede? Camus'un cevabı tam ortada. Hakikat ve özgürlük arasındaki o daimi gerilim hattında yatıyor.
İşte Camus'un çözümü burada. Meşakkatli bir denge sanatı. Gerçek sanat dünyayla ilişki kurmak zorunda, evet. Ama onu ne basitçe kopyalamalı ne de bir ideolojiye köle olmalı. Aynı anda hem hayata evet demeli hem de dünyada gördüğü acıya, adaletsizliğe hayır diyerek isyan etmeli.
Bu yol daimi bir mücadele. Güzellik ve acı arasında, sevgi ve kaos arasında gerilmiş bir ipte yürümek gibi. Tehlikeli ama bir o kadar da zorunlu bir dans bu. Çünkü Camus'a göre otantik ve güçlü sanat tam da bu gerilimle dolu merkezde, o ipin üzerinde doğar.
İşte bu zorlu yoldan yola çıkarak Camus, sanatsal sorumluluğun özünü damıtıyor. Ve bunu kendisi için asla pazarlık konusu olamayacak iki temel, iki sarsılmaz göreve indirgiyor.
Ona göre sanatçının mesleğinin gerçek asaleti, yerine getirilmesi inanılmaz derecede zor olan bu iki göreve, bu iki taahhüde dayanıyor.
İlk ve en temel görev şu, bildiğin şeyler hakkında yalan söylemeyi reddetmek. Bu, ne kadar rahatsız edici, ne kadar tehlikeli olursa olsun, hakikate karşı sarsılmaz bir bağlılık demek.
İkinci görev ise doğrudan birincisinin üzerine kuruluyor. Baskıya direnmek. Hakikati bilmek tek başına yeterli değil. Sanatçı bu hakikati her türlü tiranlığa karşı durmak ve herkesin özgürlüğü için savaşmak adına kullanmak zorunda.
Özetle Camus, sanatçıyı tarihi yapan muktedirlerin yanında değil, tarihin acısını çekenlerin yanında konumlandırıyor. Sanatçının rolü, susturulanlara ses olmak, insanlığın hem güzelliğinin hem de çektiği acıların hafızasını canlı tutmaktır. İşte o zaman sanat, gerçek bir dayanışma eylemine dönüşür.
Ve böylece Camus bize bugün belki de her zamankinden daha geçerli olan zamanın ötesinde bir meydan okuma bırakıyor. Eğer sanat gerçekten de hakikate ve özgürlüğe hizmet etmek zorundaysa, bu günümüz sanatçılarından ne talep ediyor ve bu sanatı tüketen, yorumlayan bizlerden, yani izleyicilerden ne bekliyor?